Namaz kılan insan ile namaz kılmayan insan arasındaki farklara gelin rakamlarla bir göz atalım. Namaz kılan insan günde 5 defa abdest alıp günde 5 defa Rabbimizin huzuruna çıkıyor ve günahlarından arınıyor. Namaz kılmayan insan günde bir defa bile Allah demiyor belki de. Namaza başlarken ellerimizi kaldırıyoruz. Allahu Ekber. Ya Rabbi, elimin tersiyle dünyayı itiyorum. Senin huzuruna geldim deyip namaza duruyoruz. Rabbimizle özel olarak görüşüyoruz. Sabah namazında sabahın nuruyla, sabahın imtihanıyla güne başlıyoruz. Öğlen alıyor, işimiz gücümüz var. Elimizin tersiyle işimizi gücümüzü itip Allah'ım ben geldim, kulun senin huzuruna geldi diyoruz. İkindi namazı yine öyle, işimiz gücümüz varken bırakıyoruz ve Rabbimizin huzuruna koşuyoruz. Akşam eve geliyoruz, yemeğimizi yiyor, bir ağırlık çöküyor ve diyoruz ki ben gaflete düşmeyeceğim. Ya Rabbi huzuruna geldim, yine ben geldim deyip akşam namazını kılıyoruz. Aradan biraz zaman geçiyor, yatsı namazı. Uyku da bastırmışken Allah'ım ben senin huzuruna çıkıyorum, ondan sonra günümü bitirip yatacağım diyoruz ve günde 5 defa Rabbimizin huzuruna çıkıyoruz. Namaza başladığımızda namazı kılarken tam 40 defa Fatiha suresi okuyoruz bir gün içerisinde. 33 tane sure okuyoruz. Fatiha'yı okurken Fatiha'nın sonunda meleklerle beraber amin diyoruz. Namaz içerisinde getirdiğimiz Allahu Ekber deyip Allah'ım sen en büyüksün diyoruz. Tam 240 defa diyoruz bu kelimeyi. Namazın sonunda oturduğumuzda Peygamberimize selam gönderiyoruz. Müminlere dua ediyoruz. Anne babamıza dua ediyoruz ve kelime-i şehadet getiriyoruz. Namaz bitiyor. 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber deyip tesbihat çekiyoruz. Topladığımızda 165 yapar. Günde 5 vakitten 495 defa Rabbimizi tesbih ediyoruz. Ve Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki kim namazın sonunda bu tesbihatları çekerse sonra da La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse günahları denizlerin köpüğü kadar olsa affedilir buyuruyor. Namaz bittikten sonra açıyoruz elimizi. 2 dakika dua etsek 5 vakitten tam her gün 10 dakika Rabbimizle özel olarak görüşüyoruz. Açıyoruz elimizi, yalvarıyoruz, yakarıyoruz, dua ediyoruz, isteyeceklerimizi istiyoruz. Peki sen namaz kılmayan kardeşim günde kaç defa Allah diyorsun? Günde kaç kere Rabbin ile özel olarak görüşüyorsun? Bir düşün bakalım.
Rabbim kıldığımız namazları dergah izzetinde kabul eylesin. Bu videoyu izleyip de namaz kılmayan kardeşlerimize de namaz kılmayı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.